Setrül avret, avret yerlerini örtmek demektir. Farzdır, namazda gereklidir. Giyecek bir şey bulamama ya da hastalık gibi mecburi durumlar haricinde setrül avret olmadan namaz kılmak caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala hayız görmeye başlayan yani buluğ yaşına giren kızın namazını baş örtüsüz kabul etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çıplaklıktan sakının. Zira sizin yanınıza sadece helaya girdiğiniz zaman ve erkek hanımına sokulunca ayrılan melekler vardır. Onlardan utanın ve onlara karşı saygılı olun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zevceniz ve sağ elinizin sahibi oldukları yani köleleriniz dışında herkese karşı avretinizi koruyun. Gücünüz yetiyorsa avretinizi kimseye göstermeyin. Sahabelerden biri, ey Allah'ın Resulü, kişi tek başına olursa nasıl davransın diye sordu. Şöyle cevap buyurdu. Kendisine karşı haya edilmeye Allah daha layıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu. Ey Ali, diz kapağı avrettir. Dizini çıkarma. Ne canlı ne de ölü başkasının dizine de bakma. Avret yeri erkeklerde göbekle diz kapağı arasıdır. Hür kadınlarda bileklere kadar eller ve yüz hariç bütün bedenidir. Bütün bedenini örtmesi gerektiği için kadına avret, avrat denmiştir. Cariyenin avreti erkek gibidir. Hizmet sırasında açılan baş, boyun, kollar gibi yerler avret değildir. Avretin örtülmesi gerek namaz içinde ve gerekse namaz dışında vaciptir. Tedavi gibi zaruret durumları dışında kadının erkeğin avret yerine, erkeğin de kadının avret yerine bakması haram olduğu gibi erkeğin de erkeğin avret yerine, kadının da kadının avret yerine bakması haramdır. Allah'a karşı haya duygusunun gereği olarak yıkanma durumu hariç tek başına olunduğu zaman çıplak olmak da yasaklanmıştır. Ebu Hanife'ye göre namaz kılarken avret yerlerinin dörtte biri açılacak olsa namaz bozulur. Bundan daha azı açılırsa bozulmaz. Kadının ayağının sırtı avret değildir. Namazda açık olması namazın sıhhatine engel değildir. Hamam ve denize girilen yerler gibi umumi yerlerde de avret ölçüleri geçerlidir. Hamama giden kişi gözünü ve elini başkasının avretinden korumalıdır. Buna uymayan kişiyi azarlamalıdır. Azarlama vazifesi azarlanan kimsenin söz dinlemeyecek olması sebebiyle üzerinden düşmez. Ancak kendisinin veya bir başkasının hayatına mal olacak bir fitneden korkarsa o zaman azarlama vazifesi düşer. Gözünü koruyabileceğinden ve azarlama vazifesini yapamayacağından korkan kişi çok mecbur kalmadıkça hamama gitmemeli ve umuma açık yerde denize girmemelidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir erkek başka bir erkeğin avret yerine bakmasın. Kadın da başka bir kadının avret yerine bakmasın. Bir erkek aynı örtün içinde bir başka erkeğe sokulmasın. Kadın da aynı örtün içinde bir başka kadına sokulmasın. Sizden biri cariyesini veya kölesini veya ücretlisini evlendirdi mi artık onun avretine bakmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmkanı olan namaz kılarken omuzunu örtsün. Tek parça kumaş içerisinde namaz kılan kişi eğer parça genişse onu iki omuzu arasında çaprazlasın. Darsa belden bağlasın. Alimler namaz için en güzel olan giymenin üç parça kumaştan oluşacağını beyan etmişlerdir. Erkeklerde serpuş yani başörtüsü sarık, rida yani omuzdan bele kadar örten örtü, izar yani belden aşağısını örten örtü yani şalvar. İzar ve rida vücut hatlarını dışarı vurmayacak şekilde geniş olmalıdır. Kadınlarda ise hımar yani başörtüsü, cübbe yani entari yani en üstte giyilen ve omuzdan ayakların üzerine kadar olan elbise, etek yani belden aşağıya giyilen elbise. Sahabeler şöyle demiştir. Kişiyi ve çevresindekileri meşgul edecek elbiseyi namazda giymeyin. Bu tür kumaşlar üzerinde namaz kılmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde çizgiler olan hamisa kumaşı üzerinde namaz kılmıştı. Namazdan sonra çizgileri bir göz attı ve bu hamisayı kaldırıp götürün. Sade bir kumaş getirin. Zira bu beni namazda meşgul etti. Ben de fitne hasıl edeceğinden korktum. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir kaftan hediye getirilmişti. Kaftanı giyip içinde namaz kıldı. Namazdan sonra bu müttakilere muvafık düşmüyor deyip kaftanı çıkarıp attı. İstikbali kıble, kıbleye yani Kabe'ye yönelmek demektir. Müslümanların kıblesi Kabe'dir. Namaz kılarken yönünü kıbleye doğru dönmek farzdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Doğu ile batı arasında namaz için dönülecek tek bir kıble vardır. O da Kabe'dir. Bera radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam ile birlikte Beytül Makdis'e doğru 18 ay namaz kıldık. Medine'ye girişinden 2 ay sonra kıble istikameti Kabe'ye çevrildi. Resulullah aleyhissalatü vesselam Beytül Makdis'e müteveccihen namaz kılarken yüzünü çokça semaya çeviriyordu. Allahu Teala yüzünü göğe doğru çevirdiğini görüyoruz ayetini indirdi. Biz Beytül Makdis'e doğru farzın 2 rekatını kılmış tam rükûdeyken bir adam gelip kıble Kabe'ye doğru çevrilmiştir haberini getirdi.
Derhal yönlerimizi çevirdik. Namazımızı yenilemeyip kıldığımız kısmın devamını Kabe'ye doğru tamamladık. Önceki namazlarımızla alakalı şu ayet nazil oldu. Allah sizin daha önce Beytül Makdis'e doğru kıldığınız namazları zayi etmeyecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim kıbleyi şaşırırsa araştırır ve namazını kılar. Yanlış istikamete doğru kıldığı anlaşılırsa namazı iade etmez. Çünkü kendisine vacip olan kıbleyi araştırma işini yapmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakitlerini soran kişiye şu önümüzdeki iki günde namazları bizimle kıl diyerek fiilen göstererek vakitleri şöyle tarif etti. Bilesiniz ki namazın ilk vakti bir de son vakti vardır. Öğle namazının vakti güneş tam tepe noktasından batıya doğru dönmeye başladığı zaman girer, ikindi vaktinin girişinde son bulur. İkindi namazının vakti gölge kişinin iki katı olunca girer, akşam namazının vakti girince son bulur. Akşam namazının vakti ufuktaki aydınlık kızıllaşınca, sarılaşınca girer, yatsı namazının vakti girince son bulur. Yatsı namazının vakti güneş iyice kaybolunca girer, sabah namazının vakti girince son bulur. Sabah namazının vakti şafak söküp henüz kimseyi tanımayacak kadar ortalık karanlık iken girer, güneşin doğması ile son bulur. Güneş doğdu mu namazdan vazgeç. Çünkü o şeytanın iki boynuzu arasında doğar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail aleyhisselam bana Beytullah'ın yanında iki kere imamlık yaptı. Bunlardan birincisinde öğleyi gölge ayakkabı bağı kadarken kıldı. Sonra ikindiyi her şey gölgesi kadarken kıldı. Sonra akşamı güneş battığı ve oruçlunun orucunu açtığı zaman kıldı. Sonra yatsıyı ufuktaki aydınlık şafak kaybolunca kıldı. Sonra sabahı şafak sökünce ve oruçluya yemek haram olunca kıldı. İkinci sefer öğleyi dünkü ikindinin vaktinde her şeyin gölgesi kendisi kadar olunca kıldı. Sonra ikindiyi her şeyin gölgesi kendisinin iki misli olunca kıldı. Sonra akşamı önceki vaktinde kıldı. Sonra yatsıyı gecenin üçte biri gidince kıldı. Sonra sabahı yeryüzü ağarınca kıldı. Sonra da bana yönelip, ey Muhammed, bunlar senden önceki peygamberlerin vaktidir. Namaz vakti de bu iki vakit arasında kalan zamandır dedi.
Mekruh, yapılması hoş görülmeyen şeylere denir. Allahu Teala bazı şeyleri hoş karşılamamasına rağmen zorluk olmasın diye haram kılmamıştır. Mümin, zaruret durumları haricinde mekruh olarak ifade edilen şeylerden kaçınmalıdır. Hakiki mümin ve Müslüman, Allahu Teala'nın emrettiği bir şeyi aklına yatsa da yatmasa da Allah emrettiği için yapan kişidir. Bunun için hakiki Müslüman namazı faydasından dolayı değil, Allah yap dediği için kılar. İçkiyi zararından dolayı değil, Allah içme dediği için içmez. İbadet hususunda mekruh ya da haram olarak beyan edilen vakitleri de Allahu Teala öyle takdir buyurduğu için kabullenir ve kendi mantığına göre değerlendirme yaparak reddetmekten kaçınır. Zira bu insanın kendine göre mi yoksa Allah'a göre mi hareket edeceğini sınama imtihanıdır. Safvan bin Muattal radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, geceleyin ve gündüzleyin namaz kılmanın mekruh olduğu saatleri söyler misiniz diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Sabah namazını kıldın mı güneş doğuncaya kadar namazı terk et. Çünkü güneş şeytanın iki boynuzu arasında doğar. Doğduktan sonra güneş üzerinde ok gibi dik oluncaya kadar namaz kılabilir. Bu esnada kılınan namazlarda melekler hazır bulunurlar ve namazlar makbuldür. Güneş başın üzerinde ok gibi dik olunca namazı terk et. Zira tam o esnada cehennem tutuşturulur ve kapılar açılır. Bu hali güneş senin sağ kaşından kayıncaya kadar devam eder. Güneş kaydı mı namaz kılabilirsin. Artık ikindi namazı kılıncaya kadarki zaman içinde kılınan namazlarda melekler hazır olur ve namazlar makbuldür. İkindi namazını kıldın mı artık güneş batıncaya kadar namazı terk et. Akşam namazı kılmadan nafile namaz kılmak mekruhtur. Cuma ya da bayram günü imam hutbe okurken nafile kılmak mekruhtur. Bayram namazından evvel nafile namaz kılmak mekruhtur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneş şeytanın iki boynuzu arasında doğar. Güneş yükselince şeytan ondan ayrılır. Güneş semanın ortasına gelince şeytan güneşe yaklaşır. Güneş batıya yönelince şeytan güneşten ayrılır. Güneş batmaya yaklaşınca şeytan güneşe yaklaşır. Güneş batınca şeytan ondan ayrılır. Öyleyse bu üç vakitte namaz kılmayın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbiriniz güneşin doğması ve batması esnasında namaz kılmaya kalkmasın. Yani kasti olarak namazı sabah ve ikindinin kerahat vaktine bırakmayın. Zira güneşe tapan münafıklar namaz kılıyormuş gibi yapıp bu vakitlerde güneşe tapınırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Malayani işlerle meşgul olup namazı son vaktine kadar geciktirmek, sonra da vakit çıkıyor diye hızlıca namaz kılıp namazda Allah'ı pek az zikretmek münafıkların namazıdır. Niyet, hangi namazı ne amaçla kıldığını dil ile beyan etmek ya da kalben kastetmektir. Dil ile söylemese de kıldığı namazın şuurunda olan kişi niyet etmiş sayılır. Niyet etmeden namaz kılınmaz. Niyet etmeden kılınan namaz iade edilir. Niyet şöyle yapılır. Allah'ım senin rızanı kazanmak için şu vakit namazı ya da şu nafile namazı kılmaya niyet ettim.